Günaydın gençler.
Günaydın hocam.
Kolay gelsin.
Tamam hocam.
Bugünkü etkinliğimiz el sanatları faaliyeti. Resul renkli düğmelerimizi ayırıyor burada. Ahşaplarımız. Burada bir bu şey kulesi mi? Benzin.
Neft.
Petrol değil mi? Evet. Bravo. Abdullah küplerden yapacak. Abdullah şu yapılmışlardan bir tane ver bakalım. Zar. He, ondan bir tane ver.
Evet.
Evet, bunun uygulamasını yapıyorsun değil mi?
Evet.
Çok güzel. Bravo. Kaç tane çıkar ondan Abdullah?
Tamam.
<laughs>
Ha.
Kaç tane yapar?
10 tane 10 tane.
10. 10 tane bekliyoruz senden. Tamam. Böyle şey olacak değil mi? Anahtarlık.
Ha, bunu 10 tane.
Çok güzel. Bak şu parçalardan bizde var, şu demirlerden. Sen bunlardan yap. Ben sana şu demirlerden vereyim. Herkese birer tane yap. Bana da yap. Herkese birer tane yap. Tamam mı?
Tamam.
Sen ne yapıyorsun? <clears throat> Ramit?
Evet.
Boncuklar çıkardım. Peki. Peki arkadaşlar kolay gelsin. Abdullah bayağı ilerlemişsin. Bu zarı önce sana Emin öğretti değil mi? Emin'in mi?
Evet hocam, ben öğrettim.
Sen öğrettin.
Mesela
Şeyden, AZERBAYCAN'dan geldi değil mi bu?
Evet.
Evet, evet.
Bunu AZERBAYCAN'dan getirdim bak. Şey de ağırlığı da güzel. Güzel güzel tahtadan yapmışsın. Şimdi öğrendiğini, Emin'den öğrendiğini Abdullah bize yapacak. Hı.
Bir bir
Bahtiyar ne yapıyorsun bir görelim.
Saz çalıyorum hocam.
Hı. Rüşen de bize çay yaptı, sağ olasın. Masamız bayağı genişledi arkadaşlar.
Sonra
Evin çatısına gelmiş. İşte güzel bir hatıra bırakacağım. Değil mi? Bir kapı var. O kapı işlek çalışıyor. Eline sağlık Emin. Kolay gelsin.